Ordu birinci Amatör Ligi B grubu yedinci hafta mücadelesinde, ilk yarının son hafta mücadelesinde Kirazlimanıspor Kotyora Futbol Kulübü ile karşılaşıyor. Kotyora Futbol Kulübü sezondaki ilk cumartesi ve ilk gece maçını oynuyor. Topu kontrol etme çabası iki tarafta da. Eray araya bıraktı. Eray'ın araya bıraktığı topu Atakan yakaladı. Atakan girdi sağ çaprazdan. Atakan düşürülüyor ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Eray'ın araya oynadığı topta Atakan sağ çaprazdan ceza sahasına girmişti. Rakibin müdahalesiyle yerde kaldı. Penaltının başında Deniz Kızıloluk. Deniz, Deniz atıyor ve bu sezonki sekizinci golüne imza atıyor. Deniz, sezonun flash transferlerinden Deniz gollerini atmaya devam ediyor. Deniz sekizinci golünü yedek kulübesiyle kutluyor. Kotyora Futbol Kulübü sakatlıkları süren Erol Kara ve Emirhan Camcı'ya armağan ediyor bu golü. altmış bir ve doksan sekiz numaralar. Serdar kullandı out atışını. Kafalardan seken top. Orada Kirazlimanı oyuncusu araya oynama düşüncesinde. Topu uzaklaştırıyor Ser Berat. Ziya'nın indirdiği top. Rakip sağ kanatta topla buluştu. Orada Yunus Emre'nin baskısı var. Araya çevrilen top Serdar kolay kontrol ediyor. Serdar sağ taraftan çevrilen topu kolayca kontrol etti. Kirazlimanıspor'un atağını izliyoruz. Araya girdi. Sağlam. Sağlam topla ilerliyor. Bıraktı sol kanada Can Özgür Kayma. Can Özgür sol çaprazdan ceza sahasına girdi. Can Özgür bir çalım denemesi. Sert bir müdahaleyle Can Özgür yerde. Hakem penaltıya hükmetmiyor bu pozisyonda. Defanstan çıkan Kirazlimanıspor topu ileri yönlendirdi. Topu takip eden Berat. Berat Yunus Emre ile oynadı. Yunus Emre bıraktı Ziya'ya. Ziya aradan sağlama, sağlam döndü Bahri'ye. Bahri tekrar sağlama döndü. Sağlam orta sahada topla çıkıyor. Emirhan Sağlam baktı sağına soluna. Sağlam'ın pas denemesi rakipten geçmiyor. Fakat dönen topu Gürkan topladı. Gürkan bıraktı Atakan'a. Sağ kanatta Atakan. Atakan kaldırdı kafasını. Atakan'ın bir çalım denemesi. Bıraktı. Orada Bahri oynadı en sola. Yunus Emre orada. Yunus Emre bıraktı Deniz'e. Deniz kaleyi karşısına aldı Deniz. Çekti sağına. Seken top.
En sağa yöneldi. Orada Gürkan bıraktı Atakan'a. Atakan girdi sağ çaprazdan, çevirdi topu. Ziya topu dışarı atıyor. Atakan'ın çevirdiği topta Ziya müsait pozisyonda faydalanamadı. En geriden topla çıkıyoruz. Bıraktı topu. Orada yükseklik kazanan topu Ziya. Ziya'ndan seken top rakibe pas oldu. Hücum denemesinde Ziya geldi, kapattı orayı. Bahri aldı topu. Bahri topla çıkıyor. Uzun oynadı Bahri. Top Can Özgür Kaymak'a kadar geldi. Sol kanatta Can Özgür. Can Özgür aldı rakibi karşısına. Can Özgür oynadı Eray'a. Eray uzaktan bir şut ve tam köşeye. Eray Yiğit bu sezon ilk golünü atıyor. Kotyora Futbol Kulübü formasıyla ilk golünü atıyor ve gol sevincini yedek kulübesiyle paylaşıyor. Gol attığına da pişman olacak kadar bir dayak yiyor. Eray çok güzel bir gol attı.
Oğlum bir, bir, bir kamyon dayak yedim. Ben olsam daha gol atmam.
Serdar uzun oynadı. Kafalardan seken top. Hızlı oynadı Sağlam. Top geçti Atakan'a. Atakan topla ilerlerken çok sert bir müdahale. Rakip defans oyuncusunun evvelden sarı kartı var. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. kırk ikinci dakikada Kirazlimanıspor on kişi kalıyor. Atakan'a yapılan sert faul sonrası on kişi kalıyor. Atakan oynadı arada. Pas başarısız. Girdi araya Kirazlimanıspor oyuncusu. Uzaklardan bir şut. Serdar sektirdi topu. Rakip Kirazlimanıspor oyuncusu aldı topu ama aktif alanda olduğu için offside. Uzaklardan gelen şutu Serdar çok güzel kontrol etmişti. Kirazlimanıspor out atışıyla başlattı oyunu. Seken top. Kirazlimanıspor oraya geldi. Sağlam. Sağlam kazandı topu. Geçti ilk rakibini. İkinci rakibini de geçti. Top Atakan'da. Atakan bir çalım aradan oynadı Sağlam'a. Sağlam kaleyi aldı karşısına. Sağlam ilerliyor ve sert bir müdahaleyle yerde. Kalecinin müdahalesiyle yerde. Sağlam maçtaki ikinci penaltıya hükmediyor hakem. Topun başında Deniz. Deniz Kızıloluk geldi ve bu sezonki dokuzuncu golünü attı. Deniz yedi maçta dokuz gole ulaşıyor. Yeni transferimiz Deniz Kızıloluk. Evvelden düşünülmüş bir örümcek adam maskesiyle eğlenceli de bir gol sevinci sergiliyor.
Sol taraftan Yunus Emre ile çıkıyoruz. Yunus Emre oynadı araya. Orada kaptırılan top. Kiraz Limanı hızlı gelecek. Aradan oynanan top sekti. Orada Berat düşüyor yere ama kaleci Serdar başarılı. Berat rakip tarafından düşürülmüştü ama Serdar evvelden sezip pozisyonu kapattı. Serdar eliyle oynadı. Eray'la buluşturdu topu. Eray döndü Gürkan'a. Gürkan attı Serdar'a. Serdar aradan oynadı. Yunus Emre'de top. Yunus Emre uzun oynuyor. Seken top. Orada topla buluşan Furkan. Furkan kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor Furkan. Furkan Koçak bu sezon karşı karşıya bir pozisyonu daha harcadı. Evet, kaptanlık bazı bandı genç oyuncumuz Emirhan Sağlam da Sağlam yirmi yaşında kaptan olmayı başarıyor kulübümüzde. Ve oyuna dokuz numaralı formasıyla Anıl Çetinalp, namı diğer Pirlo da girdi. Evet, oradan oynanan top Gürkan'da. Gürkan oynadı en sağ tarafa. Orada topla buluşan Can Özgür. Can Özgür düşürülüyor. Can Özgür'e yapılan faul. Orada topu kontrol etti Gürkan. Oynadı Zafer'le. Zafer yükseklik kazanan top ve Can Özgür düşürülüyor. Ve hakem maçtaki üçüncü penaltıya hükmediyor. Dakika seksen sekiz. Topun başında Pirlo Anıl. Anıl vuruştan faydalanamıyor. Anıl arkadaşlarından özür diledi. Orada gevşek bir baskısı var takımımızın derken hakem son düdüğü çalıyor.